Kütüphanenin boş olduğu iyi oldu değil mi? Kantin öyle tıklım tıklım.
<laughs> Oh, resim derslerini bir hayli ciddiye alıyoruz bakıyorum.
Ee, birazcık dersi verenle ilgili bir durum tabii.
Hızlı öğreniyorsun.
Kimin sayesinde acaba?
E, yeteneğin sayesinde.
Bence tamamen senin sayende. Baksana ben daha doğru düzgün kalem bile tutamıyorum.
E beraber tutuyoruz işte.
Keşke hep beraber tutsak.
E, o, o zaman hiç öğrenemezsin ki.
Ama sen yanımda olursan hep öğrenebilirim. Şey, yanlış bir şey mi yaptım?
Yo.
O zaman niye kaçtın?
Ya ben... Ben yapamam.
Neyi yapamazsın?
Yeliz, seni sevemem. Yani sevmemeliyim. Sevmemek için uğraşıyorum. Kahretsin, bir de becerebilsem.
Mehmet ne oluyor anlatır mısın? Niye beni sevemezsin?
Bak, içinde bulunduğum durumu sana uzun uzun anlatmama imkan yok. Yalnız şunu bil, bir gün bir telefon gelecek ve ben yine gitmek zorunda kalacağım. O yüzden benden uzak dursan daha iyi olur. İkimiz de daha az üzmüş oluruz.
Burası cennet gibi görünüyormuş. Daha önce hiç fark etmemiştim. Mehmet,
Efendim canım.
beni hiç bırakmayacaksın değil mi? Yani hiç ayrılmayacağız değil mi?
Elimden geleni yapacağım. İnan ben de ilk defa bir yerde kalmak istiyorum.
Ne olur bırakma beni.
Sen de beni bırakma. Hem ben yalnız olmaktan çok sıkıldım. Bir daha tek başıma kalmak istemiyorum.
Seni seviyorum.
Ben de.
Neymiş benimle konuşmak istediğin? Anlat, seni dinliyorum oğlum.
Baba, ben artık bıktım kaçak yaşamaktan.
Ya. İlk defa şikayet ediyorsun.
Biliyorum. Çünkü ilk defa aşık oldum ben. Ve senin sayende bunu bile doğru düzgün yaşayamıyorum.
Ama oğlum sen de çok iyi biliyorsun ki.
Neyi biliyorum ki baba? Sen sadece bir şeyi çok iyi öğrettin. Sayende en iyi bildiğim şey kaçak yaşamak.
Haklısın oğlum.
Ama ne yapayım? Bu benim suçum mu?
E senin suçun değil, benim de suçum değil ama cezasını ben çekiyorum. Bana verdiğin bu hayat için çok teşekkür ederim baba. Çok teşekkür ederim.
Mehmet. Oğlum.
Okul bitince de aynı üniversiteleri tercih ederiz.
Tamam.
Ee, sonra da herkes kendi yoluna.
Kendi yoluna mı? O ne demek hanımefendi?
Ne diyeceksin diye denedim.
Öyle kendi yoluna falan gitmek yok. Bundan sonra beraberiz.
Ne zamana kadar?
Ölene kadar.
Peki ya benden sıkılırsan?
Esas sen benden sıkılabilirsin. O yüzden baştan anlaşalım. Sıkılmak yok, tamam mı?
Tamam.
Anlaşmayı bozmak da yok.
Yok.
Seni seviyorum.
Ben de.
Mehmet.
A- Afet Hocam. E, buyurun öğretmenim.
Mehmet, içeride polisler var, seni arıyor. Senin hemen eve gitmen lazım, bir süre ortada görünme hadi.
Ne oluyor ya? Ne polisi Mehmet?
Gitmem lazım.
Nasıl yani? Gitmem mi lazım? Hani anlaşmıştık? Hani ölene kadar beraberdik?
Gitmem gerekiyor Yeliz.
Nereye gitmen gerekiyor? Beni bırakıp nereye gideceksin? Hani beni bırakmayacaktın?
Yeliz anlamıyorsun. Gitmem lazım. Döneceğim, seni bulacağım. Seni bırakamam. Hayatım senin.
Ya dönmezsen?
Döneceğim, söz.
O zaman bırakma. Ne olur gitme, yalvarırım. Beni bırakma ne olur.
Git çocuk, git çocuk hadi.
Gitme.
Hoşça kalın efendim. Sana veda etmiyorum çünkü burada kalmayacağım.
Öğretmenim gitme. Öğretmenim, ben şimdi ne yapacağım?
Aşk sınandıkça değerlenir Yeliz, bunu unutmayacaksın. Uzak kaldıkça büyür, kavuşamadıkça güçlenir. Ayrılıklardan beslenir aşk. Şimdi sakin sakin oturacaksın, dönmesini bekleyeceksin. Tıpkı benim Tekin'i beklediğim gibi.